Herkese merhaba, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz elektrikli kavurma sacı, yüz elli lira. Nehir beş parça servis takımı, toplam yirmi beş lira. üç katlı çerezlik ve kurabiyelik, tanesi otuz lira. Arkadaşlar bu videoları hazırlamak neredeyse bir günümü alıyor. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Her şey için çok teşekkürler. Tefal rondo ve doğrayıcı, yetmiş lira fiyatı. Lava döküm tencere, yirmi iki santim boyutunda, iki yüz yirmi lira. sekizli silikon dondurma kalıbı, tanesi yirmi lira. Ahşap sunum tabağı, on beş lira. Baton kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Porselen altı adet ayaklı sunum kasesi, toplam on sekiz lira. on gözlü yumurta saklama kabı, tanesi dokuz lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Ahşap karabiber ve tuz değirmeni öğütücü, yirmi beş lira. Emsan elektrikli çay makinesi, iki yıl garantili, iki yüz otuz lira. Siyah piknik örtüsü, tanesi on üç lira. Şafır düdüklü tencere, dört litre kapasiteli, doksan lira. Cambal kavanozu, tanesi on beş lira. Emsan döküm tava, yirmi sekiz santim boyutunda, seksen lira. Desenli döküm cezve, tanesi yirmi lira. iki adet porselen kupa, toplam yirmi lira. Altılı yastık seti, toplam altmış beş lira fiyatı. Paşabahçe kare borcam seti, tanesi on beş lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Büyük boy çaydanlık takımı, yüz elli lira. Kitaplıklı sehpa, tanesi yirmi beş lira. Tek katlı siyah bulaşık sepeti, yirmi lira. Çöp kovalı banyo seti, toplam altmış lira fiyatı. Derin tencere, yirmi iki santim boyutunda, yetmiş beş lira. Ahşap pizza tahtası, yirmi sekiz santim çapında, tanesi on beş lira. Korkmaz sos tenceresi, on altı santim boyutunda, otuz lira. Katlanabilir meyve ve sebze süzgeci, on yedi lira. Kırmızı renkli cam servis tabağı, altı tanesi toplam otuz lira fiyatı. Şafır yedi parça baharat takımı, toplam altmış lira. Manolya üç parça cezve takımı, toplam elli lira. Ahşap mutfak rafı, otuz beş lira. Hisar altı parça tencere seti, toplam iki yüz yetmiş lira fiyatı.
Mermer desenli tezgah üstü çöp kovası, tanesi on iki lira. Küçük oval servis tabağı, tanesi sekiz lira. Katlanabilir keyif tepsisi, yirmi lira. on parça saklama kabı seti, toplam yirmi lira. Granit derin tencere, otuz iki santim boyutunda, altmış lira. Kırmızı renkli üçlü saklama kabı seti, toplam yirmi beş lira. Üçlü vakumlu mavi saklama kabı, toplam on iki lira. Döküm ızgara tava, yirmi beş santim boyutunda, doksan lira. Çok amaçlı organizer, tanesi yirmi lira. altı adet yaldızlı ayaklı kahve yanı su bardağı, toplam yirmi beş lira. Porselen sütlük, tanesi sekiz lira. Üçlü saklama kabı seti, toplam on beş lira. Kalp şekilli çikolata kalıbı, tanesi on iki lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok teşekkürler. Pratik yaprak sarma makinesi, on dört lira. Yuvarlak ekmek sepeti, on beş lira fiyatı. Ahşap merdane, tanesi on beş lira. altı adet desenli servis tabağı, toplam yirmi beş lira. Üçlü dantelli banyo kirli çamaşır sepeti seti, toplam yüz elli lira. Televizyon ünitesi, arkadaşlar sizler için tek tek ölçülerini yazdım, iki yüz kırk dokuz lira. Pamuklu kilim, seksene yüz elli santim ölçülerinde, yirmi beş lira. Arzum ekmek kızartma makinesi, iki yıl garantili, iki yüz kırk lira. Güral porselen yirmi dört parça yemek seti, toplam iki yüz doksan beş lira fiyatı. Maske saklama kutusu, tanesi beş lira. Dekoratif siyah yuvarlak duvar aynası, otuz lira fiyatı. Krem lale nakışı masa örtüsü, otuz lira. Onlu farklı renklerde havlu seti, toplam kırk lira. Panda tasarımlı yastık, tanesi yirmi lira. Çift tutmalı kıyma doğrayıcı, kırk lira fiyatı. üç hazneli bambu kirli çamaşır sepeti, yetmiş lira. Katlanabilir çamaşır sepeti, tanesi on beş lira. Bazı altı saklama organizeri, yirmi lira. Emsan Troy emaye saklama kabı üçlü, toplam otuz beş lira. Vakumlu borosilikat cam kavanoz, altı tanesi toplam otuz beş lira. Emsan otuz altı parça altı kişilik çatal kaşık bıçak seti, toplam yüz otuz lira. Yuvarlak kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, tanesi yirmi lira. Üçlü mermer desenli kavanoz seti, toplam yirmi lira fiyatı. Kili doğal pamuklu banyo matı, toplam yirmi beş lira. Lila kaneviçeli otantik perde, yüze yüz yetmiş santim ölçülerinde, otuz beş lira.
Duvar askısı boy aynası, yüz elli lira fiyatı. Korkmaz otomatik kahve makinesi, üç yıl garantili, iki yüz yetmiş lira. Nehir on ikili çay kaşık seti, toplam yirmi lira. Ocaküstü tost makinesi, kırk lira fiyatı. Bakır sütlük cezve, tanesi yirmi lira. Hasır sepet, yirmi lira fiyatı. Pilav tenceresi, yirmi sekiz santim boyutunda, altmış beş lira. Dekoratif minimalist led lambader, elli lira. Fırın eldiveni, tanesi on beş lira. Korkmaz altılı baharat takımı, toplam elli lira. Kili çay tepsisi, toplam yirmi beş lira fiyatı. yirmi beşli muffin kabı, on üç lira. dört parça aile bornoz seti, toplam seksen lira. Paşabahçe sürahi, bir buçuk litre kapasiteli, tanesi on beş lira. Çok amaçlı desenli makyaj çantası, on üç lira. üç kapılı gardırop, üç yüz elli lira. Fırın tepsisi, otuz yedi santim boyutunda, tanesi yirmi beş lira. Hamburger köfte piresi, yirmi lira fiyatı. Yuvarlak ikili fırın kabı, toplam otuz lira. Pratik mantı kalıbı, tanesi on lira. Altılı desenli su bardağı, toplam yirmi beş lira. altı kişilik ikramlıklar Türk kahvesi takımı, toplam kırk beş lira. yirmi bir vitesli bisiklet, beş yüz doksan dokuz lira. Arnika toz torbasız elektrikli süpürge, yedi yüz elli watt gücünde, beş yüz kırk dokuz lira. Kapaklı köşe rafı, tanesi yirmi lira. Raflı bezdolap, arkadaşlar içerisinde altı adet raf bulunmakta, seksen lira. İki çekmeceli şifonyer, elli lira. Metal vakum kapaklı cam yağlık, tanesi on beş lira. Oyuncak sepeti, yirmi lira fiyatı. Emsan Troy sahan, yirmi santim boyutunda, seksen lira. Ayaklı servis sunum tepsisi, yirmi beş lira fiyatı. Korkmaz tost makinesi, iki yıl garantili, üç yüz lira. Ütü masası, elli lira. Desenli kare tepsi, tanesi yirmi lira. bin parça puzzle, on sekiz lira fiyatı. Ahşap ikili takı askısı, toplam yirmi lira. Temizlik kova seti, seksen lira fiyatı. Pamuklu lastik çarşafı, kırk lira. Kahve sunum seti, on beş lira. Fakir markasına ait çelik fritöz, üç yıl garantili, dört yüz yirmi dokuz lira. Renkli üçlü kek kalıbı seti, arkadaşlar içerisinde bir adet kare, bir adet yuvarlak ve bir adet kalp şeklinde kek kalıpları bulunmakta, toplam yetmiş lira.
Arkadaşlar önümüzdeki hafta BİM marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.